Osmanlıca belge okumalarında yeni bir belgeyi okumaya çalışacağız. Arkadaşlar, bugün Miraç Kandili, Miraç'la ilgili bir belgemiz var. Bu vesileyle Miraç Kandilinizi de tebrik ediyorum. Bozuk rika ile yazılmış bir metin, İnşallah okumaya çalışalım. Metnimizi de büyütelim. Atufetlü, atufetlü, bey, bey, efendi, efendi, hazretleri. Efendinin imlasına dikkat edelim. Efendi, hazretleri klişe bir şekilde bu şekilde yazılıyor. Dikkat edelim. Leyle-i Miracı Mes'ude-i Şerif'in. Miraç kandili diyoruz günümüzde ama eski belgelerde hiçbir zaman kandil kullanılmamış. Genelde Leyle-i Miraç ya da Miraç gecesi ifadeleri kullanılmış. Tabi günümüzde de kandili biz aynı manada kullanabiliyoruz, kullanıyoruz. Evet, Leyle-i Miracı Mes'ude-i Şerif'in tebrik ve resmiyesini havi, tebrik ve resmiyesine havi bu kere, satır oldukça uzun. Evet, bu kere tarafı atufilerinden, tarafı atufilerinden reside-i desti izaz, reside-i desti izaz buyrulan tezkire-i alilerinin, tezkire-i alilerinin vusulünde, evet vusulünde da ayrı yazılmış, ında indeki vusulünde memnun ve mesruriyetimi, memnun ve mesruriyetimi mucib olup Cenabı Vacibül Vücud Hazretleri, Cenabı Vacibül Vücud Hazretleri saye-i şahanede, evet, saye-i şahanede, bu şah derken burada gizli küçük bir elif var. Şahanede cümlenin hakkında, cümlenin hakkında naili mesruriyetle, naili mesruriyetle Leyle-i Miracın, evet, Leyle-i Miracın emsaliyle müşerref, emsaliyle müşerref ve her halde, evet, her halde D da eklerini genelde bu şekilde yazıyoruz. Önceki derslerimizde de birkaç defa anlatmıştık. Şuraya dikkat. Rızayı, irtizayı, burada dat harfi F gibi yazılmış. Yanlış imla usulü olmuş. Rızayı, irtizayı, irtizayullahı. Evet. Rızayı, irtizayullahı ve inkiyadı emri ve inkiyadı emri Hazreti Mülükaneden, Mülükaneden şu mim, lam ve vav harfi vav kefle birleşmiş. Mülükaneden ve hizmeti seniyeden, h, hidmeti, t'nin imlasını görüyorsun. Mimde farklı bir şekilde yazılmış ve hizmeti seniyeden ayırmasın. Evet, ayırmasın, ermesin gibi yazılmış ama cümle akışından ayırmasın olduğu belli. Son satırımız ve tarihimiz kaldı. Ve arkadaşlar hasleten, hasleten özellik olarak yani mizacül imtizaç, mizacül imtizaç, imtizacı tamlamalı, imtizacı alileri zımnında, şurası zımnında, daha ikini görüyorsunuz. Yukarıda halde vardı. Benzer bir imla, yine yukarıda K, R, R ve H. Bu şekilde sondaki H'nin nasıl yazıldığına dikkat edelim. İş bu, şukkai muhaleset, özür diliyorum. Evet. İş bu şukkai muhaleset terkimine, terkim derken ra burada belli belirsiz arkadaşlar. Terkimine ibtidar olundu. Terkimine yani yazılmasına, burada rakamlanmasına iptidar olundu. Şurası fi 27 Recep sene 281, yani Hicri 1281, yaklaşık 150-160 sene önce kaleme alınmış. Biz 1438'deyiz. Hesap edin arkadaşlar.
Şurada en sonda nereden çıktığına dair Mehdi Ulyayı Saltanat. Mehdi Ulyayı Saltanat. Arkadaşlar, bu Mehdi Ulyayı Saltanat ifadeleri genelde bu belgenin haremden bir ifade, oradan çıktığına dair bir ifade olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bu belgemiz bu kadardı. YouTube'da Zafer Şık kanalında bu ve benzeri arşiv okumalarına dair metinleri okuyoruz. Arşivde kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar bu okumalarımızı, derslerimizi takip edebilirler. Mümkünse etrafında Osmanlıca ile alakadar olan kişiler varsa, özellikle tarih, edebiyat gibi ya da arşiv bölümünde okuyan ya da ilahiyatta okuyan, bu dersleri gören arkadaşlarımıza da tavsiye edebilirler. Onlar için de iyi bir kaynak oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah istifade etmişsinizdir. Tekraren kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.